Herkese merhabalar, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bu videomda ilişkiler astrolojisinden çok kısa ve ilişkiler astrolojisi eğitimimden bahsedeceğim. Ee, çok sorulan bir eğitim, o yüzden böyle biraz bahsetmek istedim. Benim de ilişkiler astrolojisi bakış açımı anlamanız açısından faydalı olabileceğini düşünüyorum. Ders almak isteyenler için de fikir verebileceğini düşünüyorum videonun. Ee, benim ilişkiler astrolojisi dersim, yani yaz dönem dersim bir Temmuz'da başlıyor. dört ay sürecek bir eğitim bu. Ee, bir uzmanlık sınıfı, yani bu ne demek? A'dan Z'ye ilişkiler astrolojisi öğreneceksiniz demek. Bir yandan da notlarımı açıyorum sizinle paylaşmak için ee, ki ders programı hakkında da bilgi verebileyim. Şimdi ilişkiler astrolojisi dediğimiz zaman aklımıza ne geliyor arkadaşlar? Uyum geliyor önce, değil mi? Ama ben konuyu e, uyum olarak sadece almıyorum. Çünkü uyum dediğimiz şey bile kendi içerisinde farklı tanımlara ayrılabiliyor. Yani uyumlu olmak ne demek mesela, ya da kişi için e, uyum ne demek? Yani bunları da biraz düşünmemiz ve sormamız lazım. Evet, mesela astrolojide uyumlu, yani tırnak içerisinde aslında açısal olarak altmış derecelik veya yüz yirmi derecelik açılarda birbirini anlayan noktalar, birbirini anlayan burçlar var. Mesela toprak elementleri toprak elementleriyle iyi anlaşır veya su elementleriyle. Yani elementsel olarak nitelik anlamda bir takım uyumlar, e, uyumlardan bahsedebiliyoruz. Yani toprak elementleri su elementleriyle iyi anlaşır. Ateş elementleri e, hava elementleriyle iyi anlaşır. Tabii ki böyle bir uyum ve rahat bir akış söz konusudur. Fakat herkesin uyumdan anladığı şey aynı değil. Mesela ilişkisinde dinamizmden, tutkudan, savaştan, mücadeleden beslenen bir kişi, aa işte yan gelelim, yatalım birlikte, işte film izleyelim, oturalım, televizyon seyredelim gibi bir ilişkiden memnun olmayacaktır. Onun için uyum bu değildir. O yüzden ben ilişkiler astrolojisinde karşılaştırdığımız haritaları öncelikli olarak kişinin temel ilişki dinamiği ve ihtiyaçlarını baz alarak inceliyorum. Yani zaten bu eğitimde de yapacağımız ilk şey bu olacak. Kişinin kendisiyle ilişkisi nasıl? Bir kere en önemli, zaten birinci konuşmamız gereken şey bu. Yani kişinin kendisiyle ilişkisi nasıl, kendisine nasıl, ne kadar, nasıl ve ne kadar değer veriyor, kendisine verdiği değer, başkasına verdiği değer, ilişki yaşama biçimi, ilişkiden beklentisi ne? İlişkide nasıl bir tavır sergiliyor? İlişkisinde hangi enerji aktive oluyor? Yani kendisiyle ilişkisi ve dış dünyayla ilişkisi üzerinden bir kere kişisel haritaları değerlendirmek. Bence burada en önemli konulardan biri. Çünkü kendisiyle sağlıklı ilişkisi olmayan bir kişinin, sadece romantik ilişki anlamında bahsetmiyorum, herhangi başka bir ilişki türünde de sağlıklı bir ilişki geliştirmesini kolaylıkla bekleyemeyiz, değil mi?
Bu yüzden de ilişkiler astrolojisi dersinin birincil e, ilk konularına, ilk derslerine tabii ki bunu koydum. İlk derste zaten psikolojik kuramlardan bahsedeceğiz. Yani biliyorsunuz farklı ilişki türleri, farklı bağlanma türleri var. Bunlardan bahsedeceğiz. Bunu astrolojik olarak göstergelerde nasıl ele alabiliriz? Bundan bahsedeceğiz. Bir yandan da web sitemi açmaya çalışıyorum. <laughs> Kendi web siteme giremiyorum. Orada yazıyor e, ders içeriği. Oradan bahsedeceğim size. En kötü aklımda var artık, ne yapalım. Evet, bunlardan bahsediyor olacağım. Konuyu şuna getiriyordum aslında. Benim için haritalar üzerinden baktığımız ilişki analizi uyum temelli bir ilişki analizi değil. Ama dinamik temelli bir ilişki analizi. Yani bu ilişkinin dinamiği ne? Bu ilişki içerisinde olan kişiler bu ilişki vesilesiyle karşılıklı olarak hangi temaları birbirine yansıtacaklar? İlişkinin dinamiğinde ne açığa çıkacak? Birlikteliğin potansiyelleri nelerdir? Birlikteliğin zorlanma alanları nelerdir? Burada kompozit haritalardan, Davison haritalardan ve drakonik haritalardan bahsedeceğim. Bu bir kadersel ilişki midir, değil midir? E, karmik olarak da duyuyor olabilirsiniz bunu. Yani buradaki benim görüşüm kişinin ruhsal gelişimine hizmet eden e, bir araç mıdır? Aslında hani karmik, kadersel, bunların karşılığı bu benim anlayışımda. Mesela güney düğüm kavuşumlu bir göstergenin olması da yine aslında kadersel nitelikte bir ilişkiye dikkat çekiyor, işaret ediyor. Çünkü kişinin o alışkanlığı, konfor alanı, ruh bilgisinde olan şeyleri tabii ki aktive ettiği için. Bunlardan mesela bahsediyor olacağız. Ve e, tabii ki o ilişkinin dinamiği üzerinden bu dinamikte gelecekte neler bekleyebiliriz? Yani hem karşılıklı olarak ilişkinin gelişimi içerisinde, ilerlemesi, inşa edilmesi içerisinde, ki inşa edilebilir mi de bir soru bu arada. Biliyorsunuz hani e, ilişkiyi inşa etmek için iki kişinin de oyunu kurallara göre oynamasına e, gönlünün razı olması lazım, değil mi? Bunu yapabilme potansiyeli var mı mesela kişilerin? E, İsteği var mı, arzusu var mı, sıkılır mı, sıkılmaz mı, nasıl bir ilişki modeli kişileri besler, aynı dilden mi konuşuyorlar? Bunların hepsini tabii ki konuşuyor olacağız. Öngörüsel anlamda da ilerleyen senelerde, süreçlerde bu ilişkiden kişiler neler bekleyebilir, nereler zorlayabilir bu kişileri. Zaten drakonik haritalar e, ruhsal ihtiyaçlarla alakalı bize bilgi sunacak ama özellikle kompozit ve Davison haritalarda hem ilişkinin kendi içindeki dinamiklerini inceliyor olacağız hem de öngörüsel anlamda farklı öngörü teknikleriyle nasıl çalışabiliriz bunları konuşuyor olacağız. Yani aslında ilişkiler astrolojisi dediğimizde yani bu kişi bununla uyumlu mu, ne olur ne olmaz, mutlu mu değil mi? Zaten bunu evet veya hayır diye Hiçbir zaman bence tek bir cevap veremeyiz. Çünkü mutluluk zaten sübjektif olarak değişen bir kavram. Yani kimi için çok böyle tutkulu bir aşktır o mutluluğun kaynağı. Kimi için tamamen işte evde sessizlik, huzur, mutluluktur. Ama her zaman daha fazlasını ister insan. Her zaman bir yerde bir tatminsizlik, hani onu da tatmin edeyim, bunu da tatmin edeyim diye bir iştaha sahiptir. O yüzden hangi alanlar kendiliğinden rahat, hangileri geliştirmeye açık, nerelerde zorluk olabilir, nerelerde büyüme olabilir, nasıl bir iletişim tonu var, nasıl bir sevgi dili var, ortak paydada bu insanlar beraber neler taşıyabilir, nelerden zorluk yaşayabilir falan, bunların hepsini konuştuğumuz bir ders, bir uzmanlık sınıfı sizleri bekliyor aslında. Çok da severek içeriklerini hazırladım. E, Valla kendi web siteme internette bir şey oldu, giremiyorum. Heh, girdim. Tam videoyu bitirirken arkadaşlar, tam videoyu bitirirken girebildim. Öncelikle şunu söyleyeyim, en önemlisi. Bu ders içeriğinde e, klasik astroloji, modern astroloji birlikte çalışıyoruz. Ben zaten sentez bir yaklaşım benimsiyorum. Helenistik kurallarla çok çalışıyorum ama aynı zamanda astropsikoloji uzmanlık alanım, evrimsel astroloji üzerine çok çalıştığım bir alan. Yani klasik modern bir sentez yaparak tüm kurallarla, tüm farklı yaklaşımlarla holistik bir şekilde ele alıyor olacağız haritaları, ilişkiler astrolojisinin sembolik dilini, tabii ki mitolojik karşılıklarından da konuşuyor olacağız tekrar, gezegenlerin, burçların vesaire. E, ve bir sinastri analizi, bir ilişkiler astrolojisi analizi nasıl yapılır? Bunu öğreniyor olacaksınız. Bu yüzden de katılım koşullarında tabii ki ileri seviye astroloji bilmeniz önemli. Çünkü özellikle bu eğitim sizi ilişkiler astrolojisi danışmanlığı vermeye de hazırlayacak. Sadece dediğim gibi özel ilişkiler, aşk ilişkisi, evlilik değil, bir çocuk ebeveyn ilişkisi, bir işte patron çalışan ilişkisi, bir ortaklık ilişkisi, bir para ilişkisi, bunların hepsini e, detaylı bir şekilde öğreniyor olacaksınız. Çok fazla pratik harita koydum, örnek harita koydum, onların üstünden görüyor olacaksınız. Tabii ki eğitimin kayıtları da sizde olacak. Bu dönemde katılamam diyenler için kışın tekrar açacağım. Eğitim talepleriniz, sorularınız için bana her zaman mail atabilirsiniz. Hani ne zaman başlıyor bu eğitimi tekrar atacak, açacak mısınız gibi. Ders içeriğinden de burada biraz bahsedeyim on altı haftadan. Birinci dersimizde ilişki kurmanın psikolojik boyutunu ele alıyoruz. Dediğim gibi psikolojik kuramlar ve kavramlar. İkinci dersimizde farklı ilişki türleri ve ilgili astrolojik göstergelerini konuşuyoruz. Üçüncü dersimizde sinastrinin genel çalışma kuralları, üzerinde çalışabileceğimiz ilgili teknikler, neyi neyle birleştirebiliriz.
Tanışma anı ve evlilik haritaları. Dördüncü dersimiz çok önemli bir konu. Tanışma anı haritası üzerinden neler görebiliyoruz inanamazsınız. Evlilik haritaları keza çok çok önemli. Beşinci ders element, nitelik, cinsiyet bazında ilişkisel dinamikler. Burada da çok farklı okumalarım oldu, notlarım oldu. Sizinle paylaşacağım. Zaten bu arada bu ilişkiler astrolojisi dersinde yurt dışı kaynaklarından ben çok fazla yararlanıyorum. Hem Türkçe hem yurt dışı yabancı kaynaklardan size kaynaklar da sunuyor olacağım. Çeviri yaptığım yerleri de sizle paylaşıyor olacağım. O yüzden çok dolu dolu bir içerik alacaksınız benden. Altıncı dersimiz sinastride gezegen kombinasyonları, gezegenlerin etkileşimleri birbirleriyle ne gibi yorumlar bize yaptırtabilir. Yedinci ders açı kombinasyonları, açıların potansiyelleri, yani benim güneşim senin Merkür'ünle kavuşumdaysa hadi bakalım ne demek oluyor. Sekizinci ders muazzam önemli antisya ve kontra antisya noktaların birbiriyle teması ve buradan nasıl yorumlar yapabiliriz? Bu arada aslında tabii temel astroloji bilgisinde pekiştiren unsurlar var burada. Farklı bir bakış açısıyla. Mesela özellikle antisya kontra antisya bazı e, astroloji öğrencilerinde hani anlamadığım ya da hani çalışmadıklarını gördüğüm bir nokta, anlamadıklarını gördüğüm ve çalışmadıklarını üzerinde gördüğüm bir nokta. E, çok önemli buluyorum ben. Gerçekten çok kıymetli bilgiler veriyor. Dokuzuncu dersimiz evlilik, aşk, cinsellik göstergeleri. Mesela bu ilişki güvenli bir ilişki mi, toksik bir ilişki mi, bağımlı bir ilişki mi? Bunu nasıl anlarız haritalar üzerinden? Bunları konuşuyor olacağız. onuncu dersimiz karmik ilişkiler. Ee, kadersel mi bu ilişki? Yani karma kişiden kişiye perspektif olarak değişiyor. Yani karmayı nasıl ele alıyorsunuz sorusunu bence karma ile çalışan herkese sormanız lazım. Ee, karma, kader, bunlar hani benim kendi bakış açımı da tabii ki derslerde anlatacağım. Ama ilişkinin ruhsal öğretisi diyeyim ben buna. Kadersel bir ilişki mi? Kadersel hangi teması yapıyor kişinin hayatına? Burada tabii ki tahmin edersiniz ki ay düğümlerinden bahsedeceğiz. Vertex, antivertex noktası, Kiron, Satürn, bazı asteroidler, bunlardan bahsedeceğiz. Drakonik haritalarla çalışacağız on birinci dersimiz. Özellikle kişilerin ayrı ayrı drakonik haritası ve ruhsal öğretilerde, ruhsal ihtiyaçlarda neler var? Bunları daha da detaylandıracağız. Kompozit ve Davison haritalar on ikinci dersimizin konusu, ayrımları, çalışma alanları, farklılıkları. Ve on üçüncü ders ilişkiler üzerinden öngörü teknikleriyle çalışmak. İlişkilerin kırılma noktaları, işte evliliğe gidebilir mi, ne zaman problem yaşayabilir, ne zaman teste tabi tutulacak gibi konular.
E, öngörüsel olarak olay tespiti yapmak on dördüncü dersimizin konusu. Zaten son bir ay, son dört ders tamamen e, öngörü teknikleriyle çalışacağımız bir bir ay olacak. O yüzden oraya hani öngörü tekniklerini muhakkak bilmeniz gerekli. Hani şimdiden ben yetişirim <laughs> zaten önümüzdeki üç ay ilişkiler astrolojisine e, gireyim, o sırada öngörü zaten öğreniyorum falan <laughs> derseniz olabilir, düşünebilirsiniz ama öngörü bilmeniz önemli. En çok severek eklediğim konulardan biri on beşinci ders, coğrafi astroloji ile ilişki koordinatlarını yeniden keşfetmek. Yazarken bile çok heyecanlandım bunu. Çünkü astrokartografi üzerinden ilişkilere bakacağız. E, mekansal anlamda ilişkilerin dinamiğini ne değiştirebilir ya da kendi haritamızı e, dünya haritası üzerine iz düşüm olarak yansıttığımızda hangi konular nelerle rezone ediyor? Özellikle ilişkiler konusunda veya mesela kompozit Davison haritaları buralara yansıtabilir miyiz? Bunları konuşacağız. Ve son olarak on altıncı son dersimizde sinastri danışmanlığına hazırlanmak, etik kurallar, bir sinastri ilişkiler analizi danışmanlığı nasıl verilir ve danışmanlık e, becerileri pratiğini anlatıyor olacağım size. E, umarım görüşürüz diyeyim. Sorunuz olursa e, yorumlara yazabilirsiniz. Bu benim sürekli olarak senede iki kere açtığım bir e, ders, uzmanlık eğitimi. O yüzden bir sonraki altı ay sonra olacak. Yani bir Temmuz'da başlayan, şu an henüz yeni başlayan, bir sonraki altı ay sonra olacak, ortalama kışın. Sorularınız olursa, talepleriniz olursa bunları yazabilirsiniz. Keyifle cevaplarım. Umarım görüşmek üzere. Astroloji öğrencileriyle ilişkiler astrolojisine ilgi duyan, uzmanlık yapmak isteyen öğrencilerle görüşmek üzere diyeyim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.